Buyurun.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ve istihlalul masiyye. Ee, günah işlemeyi helal saymak. Sagireten kânet ev kebira diyor şeyinde, şerhinde. Yani ister küçük olsun ister büyük olsun. Küfrün küfürdür. Eğer kat'i bir delille sabit olmuşsa diyor e, e, Şerh-ül Akaid'de, kat'i bir delille sabit olmuşsa o günahın günah olduğunu ister küçük olsun ister büyük olsun, yani bunu helal saymak küfürdür. Allah muhafaza. Vel istihanetü hafife almak biha o günah işlemeyi küfrün, bu da küfürdür. Vel istihza'u alay etmek ale şeriatı, şeriatla alay etmek. Şer'i şerifle alay etmek küfrün, bu da küfürdür.
Alay etmek derken
Bunu tabi burada biraz geniş tutmuş, anlatmış. Yani nikah olabilir, nikahla olabilir, e, talak ile olabilir. Hatta bir alim ile insan dalga geçse, Allah muhafaza elfazı küfüre baktığımız zaman da bir alim ile, e, ehl-i sünnet alimiyle dalga geçmek insanı küfüre götürür diyor.
Mesela şey dedi mesela sakallı dedi.
Sakal mesela Efendimizin
Mesela sakal
dal
sünnetidir, sakal ile dalga geçse, sakal bırakmasa kafir olmaz.
şimdi demezse şey olur. Sakal sakallı sakallı falan diye böyle.
Namaz kılmasa kafir olmaz ama namaz ile bir adam dalga geçse kafir olur.
yani e, ehl-i sünnet bir alimin e, ile dalga geçmesinin altında yatan şey temsilen din konusunda.
Din ile dalga geçmek. Tabi. Tabi tabi. Yani temsil ettiği din ile dalga geçmek oluyor.
Evet, evet, evet.
Ondan dolayı. Evet hocam. Vel ye'sü minallahi teala küfrun. Allahu Teala'dan ümit kesmek nedir? Küfürdür. Bunda şerhinde لِأَنَّهُ لَا يَيْأَسُ مِنْ رَوْحِ اللّٰهِ اِلَّا الْقَوْمُ الْكَافِرُونَ demiş hocam. Yusuf suresi seksen yedi. Ya bakabilirsiniz. Yusuf seksen yedi. Bunun mukaddimesinde ya beniye diyor Yakup Aleyhisselam. Ey yavrularım, izhebu, gidin Mısır'a, fetehassesu ve arayın, ara, araştırın Yusuf'e, Yusuf'u ve ahihi ve onun kardeşini. Bünyamin'i araştırın. La teyesu min ravhillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. İnnehu, hakikat şu ki la yeyesu la yeyesu min ravhillahi min ravhillahi Allah'ın rahmetinden ümidini kesmez. İlla kavmul kafirun, ancak kafir olan bir kavim ne yapar? Ümidini keser. Bu bir nastır. Yani geçmiş ümmetlerin şeyleri, e, şeriat-ı ma kablena, bu usul fıkıhta geçiyor. Geçmiş ümmetlerin şeriatları eğer bunun aksini iddia eden bir şey yoksa bizim için de delildir. Delil arz eder.
Evet.
Yakup Aleyhisselam'ın bu sözünü Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de naklediyor. Bunu nakleden bir ayeti kerimede yok. Dolayısıyla Allah-u Teala'nın rahmetinden ümit kesmenin insanı küfre götürdüğüne delil oluyor bu ayeti kerimede.
Ümit kesmekten kasıt ne? E, hocam yani beni affetmezle mi alakalı ümit kesmez yoksa yani mesela adam yok başka açıdan da mesela fakir olmuş.
Tabi tabi hocam. Ya Allah-u Teala beni affetmez. Benim işim bitmiş yani. Hı?
Fakirlik artık yakamsı, yakama yapıştı diyor.
O da giriyor. Fakirlik neredeyse evet.
Ben artık diyor zengin olamam. Allah beni unuttu diyor mesela hocam.
He, Allah da küfürdür.
Evet.
Hatta e, bunun hakkında da hadis-i şerif var. Tam metninde hatırlayamıyorum. Buna, ona benzer bir hadis-i şerif var hocam.
Hmm.
Yani fakirliğin neredeyse küfür olacağını haber veren.
Hmm.
Evet, tamam.
Evet.
Yusuf suresi seksen yedi.
seksen yedi.
Vel emnu, emin olmak. Neden minallahi? Allah'tan emin olmak da, yani Allah'tan emin olmak, Allah'ın azabından emin olmak.
Min azabillah.
Ya ben tamam, ben cennete girmeyeceğim de kim girecek? Küfür, küfürdür. Böyle diyen var hocam, ben gördüm. Allah, yani Allah-u Teala beni affetmeyecek de kim affedecek? Sohbet ediyoruz. İsmi ve cismi memleketi lazım değil. Yani diyor hoca diyor, konuşuyorsun ama diyor buradaki insanların diyor beni diyor Allah-u Teala affetmeyecek de ben cennete girmeyeceğim de, aynen böyle söyledi hocam. Ben cennete girmeyeceğim de kim girecek cennete? Böyle diyen adamlar var.
Hocam bunun bir şeyi vardır. Bir delili melili var, hücceti vardır.
Yok hocam ya, delil.
Berat, berat almıştır bir şey.
Delil e, işkembe-i kübra.
Veya delilin leysi eksiktir hocam.
İz la ye'menu min mek e, ye'menu mekrallah illel kavmul hasirun.
Veya delidir yani.
Araf suresi doksan dokuz hocam. Allah-u Teala buyuruyor ki efe eminu mekrallah, Allah'ın mekrinden emin mi oldular? Fela ye'menu fela ye'menu mekrallahi fela ye'menu mekrallahi, Allah'ın e, mekrinden emin olmaz. İllel kavmul hasirun, ancak hasir, zarar ve ziyanda olan bir kavim ancak ne olur? Husrana uğrar. Tabii ki buradaki hasirun kafirun mudur? Ayetin siyak ve sibakına baktığımız zaman da bu bağlamda kafirlerden bahsediyor Allah-u Teala.
La ye'menu.
La ye'menu mekrallahi mekrallahi illel kavmel illel kavmul kafirun.
Mekrallahi illel kavmul kafirun.
E, hasirun. İllel kavmul hasirun.
Hasir.
Araf suresi doksan dokuz hocam. Sayfa yüz altmış iki. Diğer Yusuf suresinin sayfası da üç yüz kırk beş. Evet. Tamam hocam.
Evet.
Yani Mevla'nın Allah'ın azabından Celle Celaluhu emin olmak, işte veya ümidini kesmek,
Araf kaçtı devam et.
Araf
bunlarla ilgili ayet-i kerimeyi. Yusuf seksen yedi, Araf doksan dokuz hocam.
doksan dokuz mu?
Tamam. Burayı da geçelim.
Evet.
Ve tasdikul kahin, kahini tasdik etmek. Neyle? Bima, öyle bir şeyle ki yuhbiru, haber veriyor. Hu o şeyi. Neden? Anil gaybi, gaybten. Ve tasdikul kahini bima yuhbiruhu anil gaybi, gaybten haber vermiş olduğu şey ile, şey sebebiyle kahin olan bir zatı tasdik etmek küfrun, küfürdür. Li kavlihi sallallahu aleyhi ve sellem men eta kahinen, men her kim, men her kim eta kahinen bir kahine gelirse, hocam da yazıyor ama ha, hızlı.
Evet.
Yani sizden aşağı değil hocam da.
Olur mu hocam?
Eta kahinen, bir kahine gelirse, e, fesaddakahu ve onu tasdik ederse, fesaddakahu onu tasdik ederse, neyle? Bima yekulu, söylemiş olduğu şeylerle. Bima öyle bir şeyle ki yekulu diyor. Kahinin demiş olduğu şeylerle onu tasdik ederse, fakat kefara, muhakkak inkar etmiş olur. Fakat kefara, fakat kefara Neyi inkar etmiş olur? Bima enzelallahu ala Muhammedin. Bima enzelallahu ala Muhammedin. Allah'ın Celle Celaluhu Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme indirmiş olduğu şeyi, yani Kur'an-ı Kerim'i inkar etmiş olur.
Hocam medyuma?
O medyum aynısını söylüyorsa, gayipten haber veriyorsa medyum da girer buraya.
E, medyuma niye gidiyor millet ki hocam?
Niye gidiyor medyuma? Bilmiyorum, onu işte sormak lazım medyuma gidenlere.
Hocam hiç medyum medyuma gittiniz mi?
Niye gidiyorsun diye. <laughs> Benim öyle şeylerle alakam yok diyor. Kahin diyor hocam. Vel kahin huvellezî yuhbiru anil anil kevain fi müstakbeliz zaman.
Hmm.
Gelecek zamandan haber veriyor diyor kahin. Ve yedda'i marifetel esrar.
Kahin?
Vel kahin vel kahinu huvellezî yuhbiru anil kevaini.
Evet.
Huvellezî yuhbiru anil kevaini fi müstakbeliz zamani fi müstakbeliz zamani fi müstakbeliz zamani ve yedda'i ve yedda'i marifetel esrar ve yedda'i marifetel esrari. Ondan sonra ne diyeceğim?
Ben bir tane Şerh-i Taftazani adlı gerek yok yazmam.
Ve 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 mutalaate ve mutalaate ilmin mi diyor?
Hı hı.
İlmil gaybi ve mutalaate ilmil gaybi ve
İlmi gayb.
Evet, mutalaat.
mutalaate ilmil gaybi.
Evet. Hocam şeyden bu.
Evet.
Başka bir yerde e, şey yaparsak hazır olsun.
Evet. Ve mutalaate ilmil gaybi kâne fil arabi kehenetün diyor.
Onun özetini yazıyor hocam.
Öyle devam ediyor.
Ka- kahin ile sihirbaz arasında fark ne hocam?
Sihirbaz sihir yapan, e, illüzyon yapan veyahut da e, o sihir, hani sihir bahsi yapmıştık ya hocam. Sihirin çeşitleri var. Hatta güzel konuşmak bile Efendimiz öyle buyurur. İnne minel beyani le sihran.
İnne şi'r şiirde de sihir var.
Hani adam öyle bir konuşuyor ki sen sihirlendin diyor ya. Şiir öyle mesela. Veyahut da güzel sözler öyle.
Evet, falcı burada.
Falcı eğer gaybten haber veriyorsa o da kahindir hocam.
Kahin.
Falcı, medyum, bunlar hep kahinin içerisine zımnına dahil oluyor.
Yani peki istikbalden değil de geçmişten haber veriyorsa ve doğru çıkıyorsa
O geçmişten, geçmişten haber verebilir. Cinlerden haber alıp verebilir. Onda bir sıkıntı yok ama e, yani geçmişten haber veren kişi niye haber veriyor? Gelecekten de biraz sonra haber verecek de onun için. Altyapısını yapıyor.
hmm.
Yani geçmiş zaten geçmiş. Geçmişi bilmesi o kadar önemli değil, değil ki.
Gidiyor mesela vatandaş e, medyuma, şu an kahin değil medyum olarak daha şey ismi. Hatta şeyleri bile var hocam. Çalışma sertifikaları, vergi levhaları falan.
Var. Rabbim şerlerinden muhafaza etsin.
Amin. Gidiyor mesela vatandaş orada her türlü geçmişle alakalı başına ne gelmişse tek tek tık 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 adam sayıyor. Vay diyor ya, her şeyi bildi diyor.
Bildi diyor. O her şeyi bilmesi söyleyeceklerine e, kayıtsız şartsız itaat etmesi anlamına geliyor.
Ve ona bağlanıyor.
Tabii.
Ondan sonra mesela yapacağı her işle alakalı hocam çok yaygın bir şey maalesef imanın herhalde azlığı, azlığından kaynaklanan ve her şeyini mesela ona danışmaya başlıyor.
Allah muhafaza.
Artık hastalık haline geliyor. Alo yatırım yapacağım diyor mesela, zengin bile olsa duyduklarımı söylüyorum.
Ne para. Ne yapayım diyor.
Ya ne yapayım acaba diyor.
Dur ben sana haber vereceğim diyor. Biraz bekle diyor.
Ha, he, böyle bir şey yatırım yapayım mı yapmayayım mı?
Tabii.
Hocam buraya kadar gitmiş durumlar var.
Var hocam.
Yani yani evden
Daha neler var neler var hocam.
Allah muhafaza.
çıkarken bile medyuma sorulacak artık yani.
Allah muhafaza. Bu hadis-i şerifin hocam kaynağını da söyleyeyim size. Ahmet bin Hanbel.
Hı hı.
Hadis no'su hocam dokuz bin beş yüz otuz iki. dokuz bin beş yüz otuz iki. Bir de hocam e, Buhari'nin hocası Abdurrazzak'ın Musannefi. Buhari'nin hocası Abdurrazzak'ın Musannefi hadis no yirmi bin üç yüz kırk sekiz. Tamam hocam.
Tamamdır.
Vel madum, madum yani yok olan, yok olan
yirmi bin üç yüz sekiz.
kırk sekiz. Evet kırk sekiz hocam. yirmi bin üç yüz kırk sekiz.
Evet.
Abdurrazzak'ın Musannefi. Abdurrazzak'ın Musannefi İmam Buhari'den daha önceki bir kitap. İmam Buhari'nin de hocası.
Bu musannefte ne kadar var hocam? Ee,
Hocam bunun aslı şu anda yani e, belki araştırılsa kütüphanelerde bulunabilir mi bilmiyorum ama şu anda piyasası tam bitmiş hali yok piyasası.
öyle mi?
Evet.